BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da göründüğü gibi Aksa'nın bilançosunu yorumlayacağız. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şimdilik Aksa'ya geldiğimiz zaman arkadaşlar özet gelir tablosuna baktığımız zaman satışlar yüzde on sekiz, brüt kar yüzde yirmi beş, esas faaliyet karı yüzde yirmi yedi, F A O K yüzde yirmi üç, net parası pozisyon kazançları da yüzde otuz beş, kar yazdığı takdirde arkadaşlar bir zararı bulunmaktadır. Net dönem karı ise yüzde elli iki olarak düşmüş bu, düşmüştür arkadaşlar. Net parası pozisyon kazançları da dört yüz yetmiş dokuz milyonluk bir kar yazmıştır. Lakin eksi olmasının sebebi, yani yüzdelik olarak eksi olması sebebi karşılaştırmada iki bin yirmi üçün on ikinci aylıkla karşılaştırma olduğundan dolayı bir düşüş yazmıştır. Çeyreklik net kâra geldiğimiz zaman bir çeyreklik net kârda düş, düşüklükler görünüyor arkadaşlar. Eksi yazdığında görebiliyoruz net kârda. Özet bilançoya gelecek olursak dönem varlıklar yüzde yedi, duran varlıklar yüzde bir, toplam varlıklar yüzde üç, net finansal borçların yüzde bir ödenmiş, net borcun yüzde yirmi dokuzu ödenmiş, öz kaynaklar da yüzde iki olarak artış göstermektedir. Şimdi Aksa'yı bu kadar değerli yapan Aksa'nın bilançosu normal gelen, kötü demeyelim de normal gelen bir bilançoya rağmen halen yükseliş devam etmektedir. Halen tarihi zirveler denenmektedir. Son iki gün hariç diyebilirim. Son iki günde borsamız çok iyi gitmiyor zaten. Düşüşler devam ediyor. Onun haricinde özet görünümden bakacak olursak arkadaşlar burada ben sizlere çeyreklik olarak göstermek isteyeyim. Satışlara baktığımız zaman iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde sekiz milyara kadar çıkarken net satışlar iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde altı milyara kadar düşmüş. Bu da yüzde yirmi sekizlik bir kayıp gösteriyor. Satışların maliyetinde yüzde yirmi birlik bir kayıp var. Brüt kâra geldiğimiz zaman yüzde elli altı düşmüş. Faaliyet giderleri yüzde yedi düşmüş. Burada arkadaşlar on iki aylık, yani burada açıkladığım gelir tablosunda on iki aylık toplam on iki aylık bir karşılaştırma vardı. Burada ise çeyreklik bazda göz-, görünmektedir. Yani iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreği ile iki bin yirmi dördün dördüncü çeyrekleri gösterilmektedir. Esas faaliyet karına geldiğimiz zaman yüzde yetmiş bir düşmüş. Net finansman giderleri yüzde yirmi iki yükselmiş arkadaşlar. Net parasal pozisyon kazançları da yüzde on dokuz düşmüş. Net vergi öncesi kâra geldiğimiz zaman arkadaşlar vergi öncesi kârda şimdilik baktığımız zaman dediğim, biraz önce dediğim gibi arkadaşlar vergi öncesi kârda bir zarar yazmaktadır ve bu hesaplanamamaktadır. Yani iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde dokuz yüz seksen bir milyon kadar bir kar yazarken iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde eksi on altı milyon kadar bir zarar açıkladığını görebiliyoruz. Net ka-, kar ve zararda ise arkadaşlar iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde iki milyar dört yüz on iki milyon kadar bir kar yazarken iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde ise eksi otuz bir milyon kadar bir zarar yazmıştır. F O K'ya baktığımız zaman yüzde elli üç düştüğünü görebiliyoruz. Şimdilik kar marjlarına geldiğimiz zaman kar marjlarında arkadaşlar brüt kar marjı yüzde on iki nokta doksan bir iki bin yirmi dört dördüncü çeyreği itibariyle, bu da iki bin yirmi üçte çeyrekler bazlı karşılaştırırsak yüzde sekiz düştüğünü görebiliyoruz. Esas faaliyet kar marjında yüzde dokuz düşmüş. Net kar marjı yüzde yirmi sekiz nokta yirmi yedi düşmüş. F A K marjı ise yüzde yedi nokta otuz yedi düşmüş. Şimdi bu kadar her şeyin gitmesine rağmen arkadaşlar, bu kadar kötü gelmesine rağmen burada ben sizlere göstereyim. Bu Aksa'nın grafiği arkadaşlar. Aksa'nın grafiğine baktığımız zaman son üç gününü tabi tutmuyorum. Son üç günde çok kötü düşüşler oldu Borsa İstanbul'da. dokuz bin dört yüzlere kadar düştük ama Aksa'nın şu anlık baktığımız zaman arkadaşlar, son üç gününe bakmadan önce yani baktığımız zaman bu mumları görürseniz ondan önceki üç gün arkadaşlar yeni zirveler denendi. Hala baktığımız zaman da zirveden çok düşük olan, yani çok zirvesi on üç nokta onlardayken şu anlık fiyatı on iki nokta seksen dörtlerde arkadaşlar. Yani zirvesine çok yakın fiyatlarda baktığımız zaman buna rağmen Aksa neden yükseliyor derseniz iki bin yirmi beşin bana göre Aksa için çok iyi geçeceklerine inananlar var. Ben de o taraftayım arkadaşlar. Aksa iki bin yirmi dörtte çok iyi, iki bin yirmi beş için çok iyi geçeceğini inandığım tar-, inanan, inananların tarafındayım. Takas analize geldiğimiz zaman burada bireysel yatırımcı yüzde elli nokta yetmiş yedi gösteriyor. Yatırımcı sayısı yüz otuz yedi bin yüz kırk yedi olarak gösterilmiş. Kurumsal yatırımcı ise arkadaşlar yüzde kırk dokuz nokta yirmi üçü de kurumsal yatırımcı olduğunu söyleyebilirim. Sermaye temettülerinde bilançodan sonra temettü açıkladı. dört kırk nokta sekiz kuruş olarak açıklandı temettü. Bu da toplam temettü bir milyar sekiz yüz altmış dört milyon olarak belirlendi. Yani onun haricinde arkadaşlar burada ben sizlere F K'nın nasıl yükseldiğini göstermek isterim burada. Ya piyasa değeri, defter değeri şu anlık iki nokta sıfır dokuz ama fiyat kazanç oranına geldiğimiz, yani F K'ya geldiğimiz zaman iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde on nokta yirmi iken iki bin yirmi dördün son çeyreğinde ise gelen bilanço ile birlikte kırk üç nokta seksen dokuz oldu. Yani ortalama otuz üç baz puanlık bir yükseliş oldu. Çok büyük bir yükseliş oldu. Yani bilançosuna rağmen fiyatın bu kadar olmasından dolayı fiyat kazanç oranı bu kadar yükseldi söyleyebilirim. Söyle, yani bu bunun hakkında bunu söyleyebilirim. Onun yanı sıra bilançolarda iki bin yirmi beşte daha çok düzelmesini beklediğim tarafta Aksa olacaktır. Ben daha çok Aksa hakkında iki üç tane daha video çekmiştim. Bunlar kanalımda mevcuttur. Bunu da yani üst tarafı da ekleyebilirim. Alt yorumlara da ekleyebilirim. Yani buradan da bakabilirsiniz. Aksa tarafında ben iki bin yirmi beşin çok iyi geçeceğinin tarafındayım arkadaşlar. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları Aksa'da daha iyi şeyler görebileceğimize inanıyorum ben. Şimdilik yatırım planlarına geldiğimiz zaman yatırım planlarında arkadaşlar Yani bunu sizler için açayım. Bu iki bin yirmi iki yirmi yirmi sekiz Nisan'dan belli arkadaşlar. Yatırımı devam eden kapasite artışı yedi bin ton yıllık olarak belirlenmiş. Tamamlaması ilk etap arkadaşlar iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde olacağını, on yedi Şubat iki bin yirmi beşte ise arkadaşlar tesisin iki bin yirmi dört yılının sonunda devreye alınması, alınmaya başlamıştır. Yani bu da devam ediyor ama tesisin iki bin yirmi dört yıl sonunda devreye alınmış diyor ama halen devam ediyor. Bu ilk etabı, bunun daha devam olacağını söyleyebilirim. Mitrat'a yatırımı var arkadaşlar. Kapasite artışımı ilk olarak üç yüz elli ton yıllık, tam kapasite olarak da beş yüz ton yıllık olarak belirleniyor. Tamamlanması iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde belirleniyor. Yani iki bin yirmi üçün iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde tamamlanması, tamamlanması bekleniyor. iki bin yirmi beşin ilk yarısında ticari ürünlerin piyasası sunulması, yeni üretim hattının iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde devralması planlanıyor. Onun haricinde sizlere Aksa'nın faaliyet raporunu yatırımcı sunumu gösterebilirim. iki bin yirmi dörtte neler oldu derseniz, burada bir temettü ödemesi vardı. Bedelsiz sermaye artırımı oldu arkadaşlar. Şirket çıkartılmış sermayesinin üç yüz yirmi üç milyon yedi yüz elli bin T L'den üç milyar sekiz yüz seksen beş milyon T L'ye arttırılmış olup Yalova Ticari Sicil Müdürlüğü tarafından bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde tescil edilmiştir. Onun haricinde burada maddi duran varlık alımı var. Üçüncü iki bin yirmi dördün üçüncü gelişmesinde şirketin üretim tesisleri çevresinde yer alan genişleme alanları değerlendirildiğinde gelecekteki potansiyel büyüme ihtiyaçlarına dikkate alınarak Akkim Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi maliki hissedarı olduğu on altı milyon dokuz yüz altmış beş bin metrekare arsayı yetmiş milyon bedelle otuz üç bin dört yüz yirmi yedi, burası on altı milyon par-, değil arkadaşlar pardon, on altı bin dokuz yüz altmış beş virgül yetmiş dokuz metrekare arsayı yetmiş milyon bedelle otuz üç bin dört yüz yirmi yedi metrekare sanayi tesisi ve arsası niteliğinde taşınmaz beş yüz sekiz iki yüz on beş sekiz milyon iki yüz on beş bin bedelle mülkiyeti hakları ve hisselerini bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde satın alındığını söyleniyor. Bedelsiz at sermaye yatırım da aynı günde satın almıştır. iki bin yirmi dörde baktığımız zaman arkadaşlar B T B Havacılık Yatırım Anonim Şirketi'nin hisselerinin tamamını tamamını arkadaşlar yirmi milyon iki yüz otuz yedi A B D doları Epilasyon Kompozit Teknoloji ve Savunma Sanayi Anonim Şirketi'nin yüzde beşini beş, yüzde beş hissesinin iki milyon altmış beş bin A B D doları karşılığında devralmasını ve böylelikle epilasyon hisselerinin yüzde elli dördüne edinme ilişkin kapanış işlemlerine tamamlamıştır. Yani B T B Havacılık Yatırım Anonim Şirketi'nin yüzde elli dördünü aldığını söylüyor bize. Dumping soruşturması. Bu dumping soruşturması da bir aralar Aksa üstlerinde biraz baskı da yaratsa arkadaşlar devam etmişti tekrardan. Başvuru istinaden Çin'de yapılan ithalat yönelik akrilik ve moda akrilik olanlar eşe tanımlı akrilik elyaf ürünlere yönelik bir dumping soruşturması açılmıştı. Ve sonra iki bin yirmi dörtte arkadaşlar son çeyreğinde açıklanan kırk nokta sekiz kuruş olmak üzere toplamda yüz bir milyon sekiz yüz altmış dört bin sekiz yüz bin T L brüt kar payının ödenmesine karar verilmiştir. Bunu söyledik zaten. Onun haricinde yani söyleyeceklerim birçok şey var Aksa üzerinde ama beni izleyen, benim takipçim olan, abonem, abonecili, abonem olan arkadaşlar da bildiği üzere iki bin yirmi beşte çok ben Aksa tarafından video yayınladım iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi beş üzerinde arkadaşlar çok iyi olacağını birçok defa hatırlattım. Bunu Instagram üzerinde de birçok defa hatırlattım. Şu anlık baktığımız zaman çeyreklik, çeyreklik satışlarda arkadaşlar ortalamalar biraz daha düşüyor. Çeyreklik farklarda aynı şekilde net kâra geldiğimiz zamanlarda net kârda da bir eksi yazma durumu var. Ama bunun iki bin yirmi beşte daha çok düzeleceğini ve toparlanacağını düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi beşte elyaf ürünleri arkadaşlar akrilik tarafında daha çok işe yarayacağını düşünüyorum ben. Şimdilik dediğim gibi yatırım planlarını anlattım. Teknik analize bakacak olursak arkadaşlar, teknik analizde şu anlık çok düşük de olsa on iki on altıda arkadaşlar bir destek tarafı var. Yani bunu çok düşük olduğunu çünkü birçok defa denendiğini göremiyoruz. Burada sadece iki defa denendiğini görüyoruz. Üç defa denenmiş arkadaşlar. Yani onun haricinde baktığımız zaman yirmi günlük hareketli ortalama var on bir seksen beşte ve elli günlük hareketli ortalama var on bir altmış dokuzda olduğunu söyleyebilirim. Şu anlık Aksa'da arkadaşlar bilanço iyi gelmemesine rağmen hisseler yine fiyatları yükseliyor. Bu da iki bin yirmi beş yatırımları dahilinde ve iki bin yirmi beşin iyi geçeceği dahilinde bir işler yapılmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdilik Aksa hakkında anlatacaklarım bu kadar da. Ayrıca bunu da hatırlatmasını yapayım. Aksa iki bin yirmi beş hedefini arkadaşlar iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde açıklıyor. Yani iki bin yirmi beşin ilk çeyrek bilançosu geldiği zaman orada da hedefleri açıklıyor. Diğer şirketler iki bin yirmi dörtün son çeyreğinde açıklarken Aksa iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde açıklıyor arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. O geldikten sonra tekrar tekrar konuşuruz arkadaşlar. Şimdilik Aksa bu kadardı. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.